Herkese merhaba, bu videoya hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Ve sonralıkla da sekiz Mart Dünya İşçi ve Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Ben bugün sekiz Mart'a özel bir video olsun istedim. Bu yüzden de bugüne kadar izlediğim animelerdeki sekiz farklı kadın kahraman hakkında konuşalım istedim. Şimdi saymaya başlamadan önce şunu söyleyeceğim. Öncelikle tüm izlediğim karakterleri ya da hayran olduğum, aşık olduğum kadınları burada şu an söyleyemezdim. Yani süre yetmezdi. Ve bu karakterler arasında bir sıralama yok. Yani öylesine birinden başlayıp öylesine diğeriyle bitireceğiz. O yüzden şimdi hızlı hızlı hemen başlayalım istiyorum. İlk karakterimiz Angel Beats'ten Kanade. Kanade'nin bence mücadelesi çok cesurcaydı. Çünkü karşısında bir grupla, hatta çok kalabalık hani ordu denecek bir grupla savaşıyor ve aslında onlar için mücadele ediyor. Yani onların kazanmak istediği savaş onların sonunu getirecek aslında ama Kanade buna rağmen o insanların her biri için ayrı ayrı sorumluluk alıyor ve hiçbir zaman yanında bir yaver ya da bir yoldaş aramıyor ya da böyle bir şey istemiyor. Bu yüzden bence çok cesurdu. Üstelik hani yaşına rağmen çok cesurdu. İkinci karakterimiz Attack on Titan'dan Mikasa. Öncelikle şunu söyleyeyim, ben e, bu animede güncel değilim. Yani çok az hatırlıyorum. Çok eskiden izlemiştim. Sonra üstüne bir sürü şey izledim ve birçok şey bende silik. Ama çok net hatırladığım şeylerden biri bu karakterle ilgili. Küçükken yaşadığı travmalara ya da ağır olaylara rağmen içindeki barışçıl yapıyı hem koruyabiliyor ama aynı zamanda konu eğer sevdiklerini korumaksa ya da sevdiklerinin zarar göreceği bir durum olursa bir anda çok başka bir karaktere bürünüp bize çok başka birini izletiyordu. Bu yüzden bence bu videoda kesinlikle Mikasa'nın da adı anılmalı. Üçüncü karakterimiz Steins Gate'ten Christina. Aslında Christina, pardon Kuri, böyle çok şey bir insan gibi dursa da hani on yedi yaşındaki bir genç kızdan toplumun beklemeyeceği kadar soğukkanlı, gerçekçi, zeki gibi dursa da aslında tam bir romantik komedi karakteri gibi bir şey ve hatta böyle çevresindeki insanlar tarafından, arkadaşları tarafından kıskanılan, hazmedilemeyen, bunu fark eden, buna üzülen ama sonra bunu bir şekilde içine gömüp sonra bir şeyleri kendine kabuk yapan bir karakter. Yani ben böyle hani on on kadınlara hastayım gerçekten. Hani güzel, zeki, işte hani dışarıya sert ama aslında öyle değil falan. Hani alsın canımı böyle kadınlar. O yüzden Christina, pardon Kuri benim için çok çok tatlı bir karakter. Şimdi birazcık yaşı küçük birinden devam edelim istiyorum. O Kaori. Aslında böyle animede sadece sanatçı olarak değil bir çocuk olarak da çok fazla ya ben buradayım, hani ben varım ve ben bağımsızım enerjisini, ben farklıyım hissini çok güzel veriyor. Hatta çok fazlasıyla veriyor. Çok ani sinirlendiği yerler olsa da onun sonunda bir şekilde anlıyorsunuz ya da anlamasanız da çocuk işte diyorsunuz ve Annesine karşı olan hisleri ya da davranış şekli bile bence o kadar olgundu ki, o kadar büyüktü ki, cesareti yaşından o kadar büyüktü ki hayran olmamak elde değil ve kahraman dememek gerçekten elde değil. Şimdi başka bir animeye geçiyoruz. Aslında daha önce de söylemiştim bunu. Bu şimdi söyleyeceğim animedeki her kadın karaktere ayrı ayrı aşığım. Hepsinin Türkiye Fan Club bir numaralı üyesiyim ama bu karakterin yeri bende çok ayrı. Hawkeye. Hani sadece güzelliğinden ya da işte ne kadar çekici olduğundan falan bahsetmeyeceğim. Yani bir orduda hem nişan konusunda kimse eline su dökemesin, hem çok iyi bir silah uzmanı ol, ateşli silahlar konusunda yine senden iyi kimse olmasın. Aynı zamanda da hani sert ama asla kaba değil, çok nazik. Ve sertliğinin sebebi de yaptığı işin sorumluluklarını ya da bir şeyler ters giderse sonucunda neler olabileceğini düşünebiliyor olması. Hatta çok yabancı olduğu ya da elinden hiçbir şey gelmediği dünyalara gittiğinde bile ya da işte durumlarda bulunduğunda bile yine oradan zekasıyla kurtulabilmesi muhteşem ya, muhteşem gerçekten. Şimdi söyleyeceğim karakter benim en sevdiğim animedeki en sevdiğim karakter. Karakterin ismi Nana Osaki, animenin ismi Nana. Benim hani yakın çevremdeki arkadaşlarım Nana'nın ismini duymaktan artık sıkıldılar. Ben bunun farkındayım ama ben bu kadından bahsetmeden yapamıyorum. Diğer tüm romantik komedi kadınlarını gerçekten çöpe atın ve sadece Nana'ya bakın. Böyle hayalleriyle ilişkisi arasında kaldığında hiç düşünmeden hayallerinin peşinden gidebilen bir kadın ve bunun için hiçbir zaman ama hiçbir zaman pişmanlık duymuyor. Bu çok önemli. Yani o kararı her romantik komedideki bir kadın verebiliyor ya da vermeyi düşünüyor ama eninde sonunda hepsi birazcık da olsa pişman oluyor ama Nana'da asla öyle bir şey olmuyor. Hani böyle her işini kendi hallediyor ve çok yetenekli bir kadın bu arada. Yeteneğiyle beraber bir yerlere gelmek istiyor. Başka hiçbir şeye değil, başka hiçbir torpile değil ve her şeyini bu yüzden kendi ayarlıyor. Biraz böyle vahşi yani ama o da ona o kadar cuk oturuyor ki, o kadar yakışıyor ki yani giyiminden, kuşamından, görünüşünden bahsetmiyorum. Karakteri mükemmel bence. Eşsiz ve kusursuz bir karakter. Yani daha ne diyebilirim ki? Ve sona yaklaşırken Berserk'ten Casca hakkında konuşmak istiyorum. Şöyle ki ben Berserk'te yeniyim. Yani kaçırdığım yerler olabilir, yanlış olduğum yerler olabilir. Onlar için şimdiden özür diliyorum sizden eğer olursa. Ama şu ana kadar anladığım kadarıyla insanlarda ya işte asker olmak için kadınlığından vazgeçiyor gibi bir şey düşündürebilecek kadar cesur. Çünkü mesela savaşlarda işte ya da pratiklerde daha hızlı ve atik olabilmek için erkek gibi kuşanıyor.
Ama mesela bunları yaparken de kadınlık içgüdülerinden ve duygularının ödün vermeyen ya da vazgeçmeyen bir karakter. Ve mesela bunlardan vazgeçmemesi çok önemli çünkü bunlar yüzünden geçmişte çok ağır şeyler yaşıyor ama hala bunlarla beraber devam ediyor. O yüzden bayılmamak ve ona kahraman dememek yine elde değil. Ve son kahramanımız Sailor Moon'dan Usagi. Usagi benim ilk izlediğim kadın kahramanlardan biriydi sanırım ya da ilk hayranı oldum. Ve mesela onunla beraber şunu öğrendik. Sıradan bir öğrencinin, çok sıradan hayatı olan bir öğrencinin bir anda bir savaşçıya dönüşmesini sağlayan şey ne dünyanın en güçlü kaslarına sahip olmasıydı, ne dünyanın en zeki insanı olmasıydı. O sadece cesaret edebildi bir şeylere. Peki biz niye edemeyelim? Biz niye kahraman olamayalım? Küçükken de bu yüzden kendimi hep bir süper kahraman zannediyordum ve seçilmiş kişi olduğumu vesaire düşünüyordum. Ama bunlar şimdi geride kaldı. Yani seçilmiş bir kişi değilim. İşte özel bir gücüm, bir büyüm vesaire yok. Ama en azından Usagi gibi bir cesaretim var. Ve mesela bu cesaretin animede de gördüğümüz gibi soluksuz olmasına gerek yok. Yani mesela onun da düştüğü ve kendini kötü hissettiği zamanlar illaki oluyordu. Ama sonra biz bir şekilde mucizevi bile olsa onun ayağa kalkışı, biz onun ayağa kalktığını görebiliyorduk. Peki o zaman biz niye kalkamayalım? Sonuçta burası da bizim evrenimiz, burası da bizim dünyamız. Yani özetle kendimizi kabul ettiğimizde, duygularımızla savaşmak yerine onlarla yola çıktığımızda bence hepimiz ve bence diğer herkes birer kahraman. Ve benim kahramanlarım bu videoluk bu kadardı. Yani sizin listenizle acaba eşleşti mi diye merak ediyorum ya da işte Sinem nasıl bunu eklemezsin diye beni azarlamak isterseniz de yorumlarda sizi bekliyor olacağım. Şimdilik bu kadardı. Eğer beni beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.